iki dolu yemek kaşığı tereyağını tavamızın içerisine alıyoruz ve eritiyoruz. Eriyen tereyağımızın üzerine iki buçuk yemek kaşığı mısır unumuzu ilave ediyoruz. Kaşıklar dolu doluydu. Şu şekilde ara ara karıştırarak mısır unumuzu güzelce kavuruyoruz ilk etapta. Bunu yapmak gerçekten çok kolay, hem de çok lezzetli bir kahvaltılık. Şu şekilde ara ara karıştırarak kavuralım. Aynı helva kavurur gibi. Güzelce kavurduk unumuzu. Rengi döndü. Şimdi içerisine iki su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Ve yine karıştırarak suyunu çekmesini bekliyoruz. Bu suyun çokluğu sizi korkutmasın. Şimdi bunun hepsini çekecek. Bakın bu şekilde çekti bile. Bu kıvama gelince içerisine yüz elli gram dil peyniri, kuymak peyniri yani ilave ediyorum. Ve bunu da güzelce eriyene kadar karıştırıyorum. Zaten çok çabuk bir şekilde eriyecek şimdi. Bu arada altını da kısık ateşe aldım. Hem çok fazla katılaşmasın hem de yanmasın diye. Bu şekilde hemen erimeye başladı bile. Peynirler de güzelce eridi. Gördüğünüz gibi şöyle kaldıralım. Gerçekten çok güzel oldu. Ve kahvaltıya hazır. Şöyle bir güveç kabında servis etmek istiyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel olmuş. Gerçekten çok da basit. Hemen de yapabilirsiniz. Peynirleri de çok güzel <laughs> sünüyor gördüğünüz gibi. Ve servise hazır. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.